Bismillahirrahmanirrahim. Subhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey mağfiret edenlerin en hayırlısı! Ey yardım edenlerin en hayırlısı! Ey adaletle hükmedenlerin en hayırlısı! Ey en lütufkar şekilde her şeyin önünü açanların en hayırlısı! Ey yad edenlerin ve edilenlerin en hayırlısı ve kendisini zikrederek unutmayanlara en iyi karşılığı veren! Ey kendisinden başka her şey zeval bulan, her şeyin fani oluşundan sonra baki kalan ve kulların sahip oldukları şeyler sadece kendisine raci olan! Ey kendisine hamd edenleri en güzel şekilde mükafatlandıran! Ey rızkı çok ve tekrar tekrar veren! Ey hakla batılı ayırt edenlerin, hükmedenlerin en hayırlısı! Ey ihsanından öte ihsan olmayan, ihsanda bulunanların en hayırlısı Rabbimiz! Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey izzet ve cemalin gerçek sahibi! Ey saltanat ve büyüklüğün gerçek sahibi! Ey kudret ve kemalin, mükemmelliğin gerçek sahibi! Ey ulular ulusu ve pek yüce yalnız kendisi olan! Ey cezası pek dehşetli, azabı pek şiddetli olan! Ey cezası şiddetli olan! Ey hesabı süratle gören! Ey katında en güzel mükafatlar bulunan! Ey her şeyin yazılı olduğu kitap yanında bulunan! Ey yağmur yüklü bulutları yaratıp yükselten Rabbimiz! Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey tekrar tekrar merhamet eden, kendisinden yüz çevirene yönelen Hannan! Ey iyilik ve ihsanı çok, nimet veren Mennan! Ey kullarını yaptıklarından hesaba çeken ve hiçbir amalini zayi etmeden karşılığını veren Deyyan! Ey kullarının günahlarını affetmekle örten Gufran! Ey kullarına hak ve doğru yolu gösteren, kendisinin ve her şeyin varlığına delil olan Burhan! Ey hakimiyet ve saltanatın gerçek sahibi Sultan!
Ey bütün kusur ve noksan sıfatlardan uzak, her türlü güzellik ve mükemmelliklerin sahibi Sübhan. Ey herkesin kendisinden yardım istediği müstean. Ey yarattıklarını sonsuz nimetleriyle besleyip büyüten ve kullarına düşüncelerini anlatma gücü veren ve maksadını en iyi açıklayan Zülmenni vel Beyan. Ey her türlü korku ve tehlikeye karşı varlıklara güven, huzur ve rahatlık ihsan eden Eman. Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey azameti karşısında her şeyin boyun eğdiği, ey kudretine her şeyin teslim olduğu, ey izzetine karşı her şeyin boyun eğip itaat ettiği, ey heybeti karşısında her şeyin boyun eğdiği, ey saltanatına karşı her şeyin inkiyat ettiği, ey her şey korkusundan ona kul olan, ey celalinin korkusundan dağların paramparça olduğu, ey emriyle göklerin ayakta durduğu, ey izniyle yeryüzünün istikrar bulduğu, ey halka zulümden münezzeh olan saltanat sahibi Rabbimiz, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey hataları affeden, ey belaları kaldıran, ey ümitlerin en son ve en yüce merciği, ey ihsanları bol olan, ey hediyeleri bol olan, ey mahlukatı rızıklandıran, ey ölümlere karar verip vaktinde yaratan, ey şikayetleri işten, ey muhtaçların imdadına ordular gönderen, ey maddi ve manevi esaret içinde bulunanları hürriyetine kavuşturan Rabbimiz, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey yalnız kendisine hamdü sena edilen, ey her türlü şan, şeref ve yücelikler sahibi, ey sonsuz övgüye layık olan ve bütün yükseklik ve güzelliklerin sahibi, ey vaat ettiklerini yerine getirmeye kadir olup en güzel şekilde yerine getiren, Ey af ve rıza isteyenleri affedip razı olan! Ey mahlukatına hesapsız nimet ve bağışlarda bulunan! Ey her meselenin halli, her hükmün yerine getirilmesi kendisine ait olan! Ey sonsuz izzetiyle beraber sonsuz ve ebedi olan! Ey nimetlerini cömertlikle ihsan eden! Ey karşılıksız iyilik ve nimetler sahibi olan Rabbimiz! Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey vermek istemediği şeyi engelleyen mani! Ey istediği şeyden istediği şeyi def edip uzaklaştıran dafi! Ey faydalı şeyleri yaratan ve istediğine istediği gibi veren nafi! Ey her şeyi işiten sami! Ey her türlü yüceliğe sahip olup istediğini yükselten rafi! Ey her şeyi sanatlı yaratan sani! Ey istediğine şefaat edip istediğinin de şefaatini kabul eden şafi! Ey bütün iyilik ve güzellikleri kendisinde cem eden, haşirde bütün mahlukatı huzurunda toplayan cami! Ey her şeyi kuşatan vasi! Ey her türlü genişliğe sahip ve istediği şeyi istediği kadar genişleten Musi Rabbimiz! Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden.